Acun Ilıcalı'nın TV8 ekranlarında sunduğu O Ses Türkiye Yılbaşı özel programı renkli anlara sahne oldu. Konuklar arasında yer alan oyuncu ve senarist Giray Altınok canlı performansıyla jüri üyelerinin beğenisini topladı. Ancak Giray'ın hadise ile ilgili kırdığı pot geceye damga vurdu. Detaylara geçmeden önce bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Galatasaray'a olan tutkusunu her fırsatta dile getiren Giray Altınok, Fenerbahçe As Başkanı olan Acun Ilıcalı'nın programında yer aldı. Kendisini takımına almak isteyen hadiseye dönerek "Bazen tribünde karşılaşıyoruz, Galatasaray tribününde" diyerek bir açıklama yapınca Acun Ilıcalı'nın şaşkın bakışları ve stüdyodaki gülüşmeler herkesi eğlendirdi. Tam bu sırada Athena Gökhan, "Hadise Galatasaraylı mı?" sorusunu yöneltti. Hadisenin bu soruya cevabı ise herkesin yüzünü güldürdü. Dries Mertens'in eşi Ket, benim yakın arkadaşım. Onların locası var, ben oraya gidiyorum. Sohbet ediyoruz. Arada da maç izliyoruz. Özellikle Galatasaray tribünlerinde görülmesiyle ilgili sorulara bu şekilde yanıt veren Hadise, stüdyodaki herkesin dikkatini çekti. Giray Altınok, anlattığı anıların bir anda Hadise'yi zor durumda bıraktığını fark edince hafif bir mahcubiyet yaşadı. Bu sıcak diyalog sosyal medyada gecenin en çok paylaşılan ve yorumlanan görüntülerinden biri oldu. Hadise'nin stüdyoda yaşadığı o kısa ama eğlenceli şaşkınlık programın favori anları arasına girmeyi başardı. İşte O Ses Türkiye Yılbaşı Özel'de beklenmedik bir Galatasaray muhabbetinin nasıl başlaması ve kısa sürede büyük ilgi görmesi. Siz bu mini sohbeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.